Arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlerle düşüncelerim ve fikirlerimle paylaşmak istedim çünkü bu gerçekten muhteşem bir şey. Türkiye'de 2 hafta sonra seçim olacak ve kimin kazanacağı önceden belli değil. Anketler bir tarafı %80 göstermiyor. Türkiye'de seçim olacak ve halkın gönlünü kazanmak için adaylar canhıraş çalışıyorlar. Türkiye'de seçim olacak ve adaylar mitingler düzenliyor. İnsanlar farklı partilerin eylemlerine akın ediyorlar. Halk heyecan duyuyor ve oy kullanmaya gidiyor. Farklı TV kanallarında muhalif partiler konuşuyor. Hatta az da olsa devlet kanallarında da muhalif partilerin konuşmalarına yer veriliyor. Devlet muhalif partilere finans ayırıyor. Arkadaşlar, bu gerçekten Türk ve İslam dünyasında arzuladığımız ama asla göremediğimiz şeylerdir. Biliyorsunuz ki bölgede kimin iktidarda olacağı ve 30 yıl kimin yöneteceği belli. Hatta ondan sonra da belli. Bu yüzden Büyük Atatürk'e ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine gerçekten de minnet duymalıyız. Bu yüzden de Türkiye, Türk dünyasına bir örnektir. Ve inanıyorum ki günün sonunda kazanan Türk halkı ve Türk devleti olacaktır.